Goji berry meyvesini neden hayatımızda tutmalıyız? Çünkü goji berry meyvesi doğadaki en zengin antioksidan meyve. İçerisinde çeşitli vitaminler taşıyor, amino asitler taşıyor, karotenler, beta karoten taşıyor. Kansızlığımızı giderebiliriz. Kanser olmamak için kendimizi koruyabiliriz ya da kanser hastalarımızın tedavisinde değerlendirebiliriz. İnsülin direncimizi özellikle yapılan çalışmalar gösteriyor ki pankreas hücrelerini yenileyerek insülin kapasitemizi artırıyoruz ve insülin direncimizi düzene sokup kırabiliyoruz. Yapraklarıyla ağrılarımızı geçirebilecek çaylar hazırlayabiliyoruz. Ve en önemlisi bir goji berry yaprak çayının yemek arasında içilmesiyle kolesterolümüzün yükselmesini önleyebiliyoruz. Bunların büyük bir kısmını biz Türkiye'deki üniversitelerimizle işbirliğiyle çalışmalar yaptık ve uluslararası literatürleri taradığımızda da bu bilgileri bize sunmaktadır. Peki çocuklarımıza niye goji berry meyvesini yedirmeliyiz? Çünkü aklımıza gelebilecek vitaminlerin büyük bir kısmını içeriyor. Özellikle C vitamini çok zengin. Çocuklarımızı koruyabiliyoruz böylece hastalıklardan. Kalorisi var. Çocuklarımızın enerji veriyor. Polisakkaritler taşıyor ve Z-ksantin taşıyor. Onlar da çok zengin ve vücudumuzun hastalıklardan korunmasını sağlıyoruz. Bir taşla belki birkaç kuşu birlikte yakalıyoruz. Çocuğumuzu doğru besliyoruz, hastalıklardan koruyoruz ve onların sağlıklı gelişmesini sağlayabiliyoruz. Anneler çocukları için goji berry meyveyi nasıl kullanabilirler? Tadı çok güzel. Bizim çocuklarımız 3 yaşında Güneşimiz ve 9 yaşında Temmuz'umuz severek yiyorlar. Sizin çocuklarınız da yiyecektir. Direkt kuru çekirdeksiz üzüm gibi yedirebilirsiniz. Keklere, pastalara koyabilirsiniz. Ya da yoğurdun içine katıp meyveli yoğurt kendiniz hazırlayabilirsiniz. Evde yaptığınız yoğurdun içerisine goji berry meyveleri koyarak. Daha da ötesi kuru goji berry'leri sıcak suyla bekletip hem C vitaminli bir çay hazırlayabilirsiniz. Hem de yine C vitaminlerinden çocuklarımızı faydalandırabilirsiniz. Peki neden Temmuz çiftliğinde üretilmiş goji berry'yi tercih etmeliyiz? Çünkü biz tamamen olgunlaşmış goji berry meyvelerimizi tek tek elle toplayıp gölgede kurutarak sizlere sunuma hazırlıyoruz. Özellikle yurt dışından gelen goji berry'lerle bizimkini kıyasladığımızda onlar makinayla hasat ettikleri için olgunlaşmamışlar da toplanıyor ve onların kimyasallarla rengini sarartıp diğerlerinin arasına koyuyorlar ve tadı daha az oluyor. İçindeki etken maddeler daha az oluyor. Bu nedenle özellikle Temmuz çiftliğinde elle hasat edilmiş, tek tek toplanmış goji berry'leri tercih ederseniz alacağınız şifa değeri ve besin değeri çok daha yükselecektir. Biz bunları Türkiye'deki Ankara Üniversitesi ile, Gazi Üniversitesi ile ve Yeditepe Üniversitesi ile yaptığımız işbirlikleri çalışmalarında antioksidan kapasitesinin çok çok yüksek olduğunu da gördük.
Ve besin değerinin de gerçekten çok iyi durumda olduğunu sonuç olarak alabildik. O yüzden Temmuz Çiftliği'nde organik sertifikalı olarak üretilmiş goji berry'lerimizi tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Kalın sağlıcakla.